Ağır psikolojik travmalar, kötü olaylar gerçekten geride bırakılabilir mi? Eğer çok sarsıcı ve çok acı verici bir ya da birkaç tane travmatik olay yaşadıysan, bu olaylar hayatını büyük oranda etkilemiş olabilir. Bu olayları hatırladığın anda bile aynen daha önce yaşadığın tarzdaki o yoğun duygular giderek artıyor gibiyse, o zaman gerçekten kendini çaresiz hissetmeye başlamış olabilirsin. Çünkü bu duygular geldiğinde bunalıyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun ve üstünü örtmeye çalışmaktan başka seçenek görmüyorsun. Çünkü bu olaylar geride kaldı, geçmişi değiştiremem diye düşünüyorsun ve bu da belki de ben hayat boyu bunu yaşayacağım, bu acıyı aynı yoğunlukta yaşamaya devam edeceğim gibi oldukça karamsar ve rahatsız edici düşünceler içine girmene neden olabilir. Açıkçası bu gibi olaylar yaşadığın için evet, hayatın belki de artık eskisi gibi değil ve olmayacak da. Hayatında önemli değişimler yaşadın. Deneyimli bir travma terapisti olarak şunu söyleyebilirim ki bu tür ağır travmalarda bile yapılabilecek şeyler var ve belli oranlarda bu psikolojik negatif etkiler geride bırakılabiliyor. Bugün bu önemli konuyu işleyerek ağır psikolojik travmaların geride bırakılabilmesinin ne kadar mümkün olduğunu ve bunun için neler gerektiğini anlatacağım. Ağır psikolojik travmalar dediğimde neyden bahsediyorum? Biraz bunu anlatayım. Burada gerçekten çok olağan dışı ve hayatını büyük oranda etkileyen tarzda büyük olaylardan bahsediyorum. Mesela bir yakınını kaybetmek, özellikle de erken yaşta ve kötü bir şekilde. Mesela çocuğunu kaybetmek, belki de hem erken yaşta hem de acı bir şekilde, belki de intihar ederek ya da bir saldırıya uğrayarak. Bunu söylemesi bile gerçekten çok rahatsız edici, farkındayım ama ağır bir travma dediğimde bu tür olaylardan bahsediyorum. Mesela cinsel bir saldırıya, tecavüze uğramak, savaş, terör gibi nedenlerle saldırıya uğramak ya da böyle bir ortamda tedirgin ve huzursuz şekilde yaşamak ve oradaki süreçte de belki belli yakınlarını kaybetmek. Bunun dışında ağır mesela kayıplar verdiğin doğal afetler yaşamak ya da büyük bir kaza geçirmek gibi olaylar ağır travmalardır. Bu tür olayların birçoğuyla çalıştım e, travma terapisti olarak ve şunu söyleyebilirim ki en ağır aklına gelebilecek travmalarda bile yapılabilecek şeyler var ve bunun etkileri belli oranlarda geride bırakılabiliyor. Ama tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için, yani belli noktaları, psikolojik etkileri geride bırakabilmek için bazı şeyler lazım. Bu gereklilikler yerine getirilirse eğer bu olayları işlemek mümkün olabiliyor. Bunlardan bir tanesi duyguları yaşamaya izin vermektir. Eğer duyguları yaşamaya izin vermediysen o zaman bitmemiş meseleler olarak bu duygular bastırılıyor.
Şimdi çoğu zaman bu gibi olayları yaşayınca ilk akla gelen başa çıkma yolu akışına bırakmak. Yani bu olayları artık düşünmemek, geride bırakmaya çalışmak, zamanın en iyi ilaç olduğunu düşünmek. Evet, zaman doğru bir şekilde kullanıldığında en iyi ilaçtır ama yara eğer enfeksiyon kaptıysa o yarayı zamana bırakmak, kendiliğinden iyileşmesini beklemek yanlış olur. Çünkü yara enfeksiyon kaptıysa o enfeksiyona müdahale etmek gerekiyor. Yarayı temizlemek lazım. O enfeksiyondan arındırmak gerekiyor. Yoksa o enfeksiyon büyüyor ve yara sürekli açık şekilde kalmaya devam ediyor. Evet, bu yara iz bırakacak kesinlikle ve acıtacak, orada bir sızlama olacak. Ama yara hala kanamaya devam ediyorsa, o enfeksiyon gerçekten bakmayı bile çok kötü hale getirdiyse o noktada o yaranın iyileşmesi zamanla kendiliğinden olmayacak belki de. Bu noktada şunu da söyleyebilirim ki duyguları yaşamaya izin vermeyince bu duygular olduğu haliyle paket program halinde depolanıyor sinir sistemimizde ve bu olayların o bedensel karşılıkları, enerjisi depolandığı için ne zaman tetiklense, ki çok kolay tetiklenebilir alakasız gibi görünen durumlarda bile, o zaman o duygular, o enerjiler yoğun şekilde geliyor. Çünkü zamanında o e, duyguları işleyip ifade etme, katarsis, o duygusal boşalım deneyimini yaşamaya da izin vermediysen eğer, bir tıkanıklık yaşanmıştır ve her seferinde bu duygular tetiklendiği anda bunaltıcı şekilde kendini gösterir. Bu bastırma ve kaçınmalar bu tür ağır travmaları geride bırakma konusunda bizim bir numara olarak gördüğümüz nedenlerden biri aslında. Yani bu sıkıntılar neden geride kalamıyor? Neden hala bu olaylar yoğun bir şekilde kişiyi etkilemeye devam ediyor sorusunu sorduğumuzda ilk karşılaştığımız şey bu duygulara izin verilmemesi aslında. Şimdi bu konuyla bağlantılı diğer bir önemli nokta da travmaları geride bırakma konusunda ne gerekiyor ve bu konuyu gerçekten zorlaştıran şey nedir diye baktığımızda çoğu zaman düşünülen şey ben şimdiki anı yaşamalıyım, geçmiş geride kaldı, bunun üzerinde kafa yormamam lazım, düşünmemem lazım, düşünmek sadece moralimi bozmaktan başka bir işe yaramaz, o yüzden ben şimdiki ana odaklanayım sadece gibi bir görüş var. Şimdi burada iyi bir niyet var, yani başlı başına bunun kötü bir düşünce olduğunu söyleyemeyiz. Ama eğer yara enfeksiyon kaptıysa o yaraya dönüp bakmak lazım. Tabii ki sürekli yarayla oynamayacaksın ama enfeksiyonu giderecek şekilde müdahale edip pansuman yapıp sarmak gerekiyor belki de.
Ondan sonra gündelik hayata odaklanırsın ve ara ara yaraya dönüp pansumanı yenilersin ve ta ki enfeksiyondan arınana ve yara kapanmaya başlayana kadar. Ama böyle bir süreç yapmayıp ben şimdiki anda kalmalıyım gibi bir baskı yaratırsan kendinde, bu da duyguları bastırmaya neden oluyor ve az önce bahsettiğim şekilde tıkanıklıkların oluşmasına ve bu olayların geride bırakılamamasına neden oluyor. Açıkçası bu şimdi de kalmalıyım baskısı beynimizin doğal çalışma sistemine de uygun değil. Yani biz işte geçmişe odaklanmayayım, geleceği de düşünmeyeyim, anda kalayım demeye çalıştığımızda aslında beynimiz böyle çalışmıyor. Beynimiz sürekli geçmişten referans alarak hareket eder. Ee, geçmişte öğrendiğimiz şeyler şimdiki hayatımıza rehber olur ve geleceği düşündüğümüzde de belli önlemler almamız konusunda bize yol gösterir. Ve geleceği düşünmek de yine beynimiz için önemlidir, kendini korumak açısından. Dolayısıyla ben sadece anda kalmalıyım diye kendinde baskı kurduğunda beyninin doğal çalışma eğilimini de görmezden geliyorsun aslında. Ve bunu görmezden gelip geçmişte ya da gelecekle alakalı bir şeyler tetiklendiğinde hemen bunu bastırmaya çalışıyorsun belki de. Ama o zaman o doğal mekanizmaya uygun hareket etmediğin için bu seni iyi hissettirmez. Moralin bozulur. Hani bir sıkıntı hissedersin, bir gerginlik yaşarsın ve bu tekerrür eder. O yüzden de anda kalabilmek için gerçekten bitmemiş meseleleri zihninde tamamlamak gerekiyor. Yani yaşadığın olayla ilgili işlemen gereken, ele alman, çözümlemen gereken içsel bazı noktalar varsa, psikolojik anlamda kendini belki daha iyi analiz etmen gereken, düzeltmen gereken belli noktalar varsa bunları halletmen ve öyle geride bırakman lazım. Yani bir nevi enfeksiyondan arındırıp, pansuman yapıp, sarıp öyle beklemek lazım yaranın kendi kendine kapanmasını. Ve bunu yaparken de tabii bir taraftan hayatını dengeli ve kaliteli hale getirecek şeyleri de yapmaya çalışman lazım. Sağlığına, beslenmene, uykuna dikkat etmen gerekiyor. İşte ilişkilerin, insanlarla zaman geçirmek, bağ kurma konusunda adımlar atmaya niyetli olman ya da işin, kariyerin konusunda seni yetkin, yeterli hissettirebilecek belli uğraşılar içinde olman da tabii ki önemli. Bunları yaptığın zaman o zaman içsel kaynakların artmaya başlayacak, kendini daha güçlü hissetmeye başlayacaksın ve o olayla başa çıkarken aslında zemin bir nevi daha sağlam olacak. Ve o zeminini sağlamlaştırdığını hissettirmek de sana motivasyon ve umut verebilir ve yarayı açıp baktığında onun getireceği acıyı tolere etmeyi biraz daha kolaylaştırır. Ağır psikolojik travmaları geride bırakabilmede bahsetmem gereken önemli bir kavram da travma sonrası büyüme denilen bir şeydir. Yaşadığın olayla birlikte kendine, diğerlerine, geleceğe bakış açın kesinlikle değişecektir belli oranlarda.
Hayatın belki de belli acı gerçekleriyle yüzleşeceksin ve bu acı gerçekler sana bazı dersler verecek. İşte bu derslerle birlikte kendinde geliştirmen gereken belli becerileri ya da edinmen gereken bakış açılarını içselleştirdikçe bu travma sonrası büyüme dediğimiz bir sürece neden oluyor. Buna bir nevi olgunlaşma da diyebiliriz aslında. Diğer birçok kişiden farklı olarak hayatın belli acı gerçekleriyle daha net bir şekilde yüzleştiğin, bunu yaşadığın için bunlarla başa çıkma konusunda aslında birçok şeyi bu süreçte geliştirirsin. Tabii ki hani şu tür bir şey de gelecektir aklına. Hani ben böyle bir olay yaşamasaydım da olgunlaşmasaydım, varsın büyümeseydim, çocuk kalsaydım, küçük kalsaydım, bu olayı yaşamasaydım keşke. Tabii ki diyeceksin. Ama sonuç olarak hayatta beklemediğimiz şeyler olabiliyor, karşımıza çıkabiliyor ve sen bunun çok daha ağır versiyonlarını belki de yaşadın. Ama sonuç olarak böyle bir olay yaşadın ve bu olay senin bazı şeyleri geliştirmen gerekliliğini ortaya çıkardı. Ve bu gerekliliği eğer doğru şekilde toparlarsan ve yerine getirirsen o zaman birçok kişiye göre daha olgun ve daha büyümüş olma şansın var. Ve açıkçası bu şans bir şekilde senin bundan sonraki hayatında daha kaliteli bir şekilde yaşayabilmen açısından, hak ettiğin yaşamı yaşayabilmen açısından da kesinlikle kullanman gereken bir şey. Gerçek hayattan uyarlanan dizilerde, filmlerde ya da tarihteki belli önemli figürlere, başarılı kişilere baktığımızda onların biyografilerine ya da çevrende belki de böyle kişiler vardır. Gerçekten çok büyük acılar yaşamış ama daha sonrasında öyle bir bilgelik seviyesine bir nevi ulaşmışlar ki hayattan edindikleri bu deneyimler onların birçok becerilerini geliştirmelerini sağlamış ve sonraki süreçte başarılı, yeterli insanlar haline gelmişler ve insanlara da ilham veren, motivasyon veren kişiler haline gelmişler. Belki sen de çevrende ya da dediğim gibi örneklerde bu dediğimin ne olduğunu daha iyi düşündüğünde anlayacaksın. Bunu teselli olsun diye söylemiyorum. Yani tabii ki söylediğim şey kolay bir şey değil. O travma sonrası büyümeye geçiyor olmak tabii ki kendinde birçok şeyi geliştirmeni, analiz etmeni gerektiriyor. Bir arayışı gerektiriyor. Ama yine de sonuç olarak karşılaşacağım bir yol. Benim buradaki görevim sana, hani bu videoyu hazırlarken de Önündeki yolu fark etmen, karşılaşabileceğin süreç nedir, hayat sana neler getirecek, bunları görebilmeni sağlamak için aslında sana bir nevi ayna tutuyorum burada. Travmalar konusunda kendi kendine de yapabileceğin birçok şey var. Bunu diğer videolarda da detaylı olarak anlatmıştım. Özellikle E M D R yöntemi ağır travmaları işleme konusunda bize bazı avantajlar sağlayabiliyor. Kısaca ondan biraz belki bahsedebilirim. E M D R konusunda özellikle ilginç bir bilgi paylaşacak olursam, E M D R ile birlikte ağır travmaları işlemek hafif ya da orta dereceli travmaları işlemeye göre daha kolay oluyor. Daha hızlı şekilde gözle görülür ilerlemeler sağlayabiliyoruz. Bu enteresan bir şey gerçekten. Çünkü ağır travmaların o yoğun duygularıyla çalışmak daha zor gibi görünüyor. Diğer, e, hani sadece konuşma terapisiyle, e, bu konular işlendiğinde, ama özellikle E M D R yöntemindeki o çift taraflı uyarıyı eklediğimizde yoğun duyguları tolere etmek biraz daha kolaylaşabiliyor ve, e, bu gibi ağır travmaların o yoğun hararetli duygularını daha tolere edilebilir düzeylerde çalışma fırsatı verdiği için, e, gözle görülür şekilde ilerlemeyi E M D R'de, özellikle ağır travmalarda daha hızlı, e, sağlayabiliyoruz. Açıkçası E M D R'nin popüler olmasında ve en güçlü olduğu alan olarak görülmesinde en önemli olan nokta bu ağır travmalar zaten. Yani bu ağır travmalarda gösterdiği başarıyla birlikte E M D R terapisi de popülerlik kazandı. E M D R'nin travmalardaki bu başarısıyla birlikte genel olarak travma perspektifiyle diğer psikolojik güçlüklere de bakıp işte özgüven, mutsuzluk, kaygı sorunları gibi bu sorunlarda da aslında E M D R'nin kullanılabileceği görülüyor ve giderek yaygınlaşıyor. Ama yine de şunu söyleyebilirim ki E M D R'nin en güçlü olduğu alan, e, ağır travmalar aslında. Yani yoğun şekilde başı ve sonu olan ve hatırladığında seni kötü hissettiren olayların etkilerini işlemede E M D R diğer sorun türlerine göre daha etkili bir şekilde sonuç verebiliyor. Ağır travmalar konusunda şunu söyleyebilirim ki E M D R terapisi ya da bir başka bir terapi desteği al. Mutlaka bir terapi desteği almanı öneririm. Çünkü çoğu zaman bu videoda da anlattığım gereklilikleri kendi kendine yerine getirmen zor olabiliyor. Bir yerlerde tıkanabilirsin ve, e, o enfeksiyon kapan yaraya dışarıdan müdahale etmek gerekebilir. Dolayısıyla özellikle de travma sonrası stres bozukluğu tarzında belli bir durumu yaşıyor gibiysen, bundan şüpheleniyorsan ya da en basiti olayı aklına getirdiğinde o yoğun duygular hararetli şekilde geliyorsa ve hayatına da belli etkilerde bulunduğunu fark ediyorsan mutlaka bir terapistten destek almanı öneririm.
Travmalarla ilgili video dizisinde de bu travmalar konusunda aslında birçok farklı bilgi paylaştım. Aynı şekilde E M D R terapisi konusunda da daha çok bilgi almak istersen bu konudaki video dizisini de izleyebilirsin. Konuyla ilgili aklına takılan, daha çok anlatmamı istediğin ya da bugünkü videoda faydalı olduğunu gördüğün noktalar neyse aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşırsan sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.